Amerika Birleşik Devletleri'nin 47. Başkanı seçilen Donald Trump'ın Grönland'ın Amerika Birleşik Devletleri kontrolüne girmesi gerektiği yönündeki açıklamaları, Avrupa'da geniş yankı uyandırdı. Trump, Truth Social hesabından yaptığı paylaşımda Grönland'ın mülkiyetinin ve kontrolünün mutlak bir zorunluluk olduğunu ifade ederek, bu konuda önceki görüşlerini yineledi.
We're going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America, which is a beautiful ring that covers a lot of territory.
Bu açıklama, özellikle Danimarka ve Grönland yetkilileri başta olmak üzere, birçok uluslararası aktör tarafından tepkiyle karşılandı. Grönland Başbakanı Mute Bourup Egede, Trump'ın açıklamalarına sert bir yanıt vererek, Grönland halkının kendi topraklarının sahibi olduğunu belirtti. Egede, "Biz satılık değiliz ve asla satılık olmayacağız. Uzun süredir devam eden özgürlük mücadelemizi kaybetmeyeceğiz" dedi. Danimarka Dışişleri Bakanı Lars Løkke Rasmussen ise Trump'ın açıklamalarıyla ilgili olarak, herhangi bir dış politika krizi içinde olduğumuzu düşünmüyorum ifadelerini kullanarak tansiyonu düşürme mesajı verdi. Rasmussen, Trump'ın Kuzey Kutbu'na daha fazla odaklandığı izlenimi edindiğini belirterek, "Bence hepimiz kendimize bir iyilik yapabilir ve nabzı biraz düşürebiliriz" dedi. Avrupa Birliği Komisyonu sözcülerinden Anita Hipper, devletlerin egemenliğine saygı duyulması gerektiğini vurguladı. Hipper, "Bu bizim diplomatik değerimiz ve üzerinde çalıştığımız temel ilkemizdir" diyerek Trump'ın sözlerine karşı diplomatik bir tutum sergiledi. AB, Trump'ın göreve başlaması sonrası daha güçlü bir transatlantik işbirliği arayışı içinde olacaklarını ifade etti. Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Noël Barrot, Trump'ın açıklamalarını eleştirerek, Avrupa Birliği'nin hiçbir ülkenin egemen sınırlarına müdahale etmesine izin vermeyeceğini belirtti ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Grönland'ı işgal edeceğine inanmadığını ifade etti. Almanya Başbakanı Olaf Scholz ise sınırların dokunulmazlığı ilkesinin uluslararası hukukun temel taşı olduğunu ve bunun her ülke için geçerli olduğunu söyledi. Scholz, sınırların güç kullanarak değiştirilmesi kabul edilemez diyerek, Avrupa'nın savunma yeteneklerini güçlendirme ve NATO ile işbirliğini artırma konusundaki kararlılığını yineledi.
We're going to be changing the name of the Gulf of Mexico the Gulf of America. It's a beautiful ring that covers a lot of territory.
Ayrıca, bu ilkenin barış düzeninin temeli olduğunu vurguladı. Trump'ın açıklamaları, uluslararası hukukun ve egemenlik haklarının önemi konusunda Avrupalı liderler arasında güçlü bir dayanışma mesajına yol açtı. Avrupa, sınırların şiddet yoluyla değiştirilmesine karşı tutumunu açıkça dile getirirken, Trump'ın yaklaşan başkanlık dönemi için temkinli bir bekleyiş içinde olduğunu belirtti. Bu gelişmeler, henüz göreve başlamayan yönetimin dış politika gündeminin Avrupa ile ilişkilerde gerginlik yaratabileceği yönünde endişelere yol açtı.